Günlük tartılmayla ilgili kafalar biraz karışık biliyorum. Öyle yayınlar çıkıyor, öyle söylemler çıkıyor ki her gün tartılın, günde iki kere tartılın, iki günde bir kez tartılın, haftada bir kez tartılın, ayda bir tartılın, hiç tartılmayın. E, kafalar karışık. E, tartı da zaten çok sevilen bir alet değil. E, doğrusu söylemek gerekirse ben de tartıyı pek sevmiyorum. Ama tartıyla da barışmamız gerekiyor. Vücudumuzun farkına varmamız gerekiyor. Günde bir kez ben ne yapıyorum, ne tavsiye ediyorum? Günde bir kez sabahları aç karnına tartılmaya alışkanlık haline getirin diyorum. Ben şurada hala o bir kilo fazlalığı görüyorum. Ve diyorum ki evet bu bir kiloyu vereceğim, hiç merak etme, o bir kilo sen gideceksin. <laughs> Zaten her kadının verilecek bir iki üç kilosu vardır değil mi? Ee, şimdi biz tartıya küsersek tartı da bize küsüyor. Çünkü yağ hücresi insanın canını yakan bir hastalık olmadığı için obezite ve fazla kilo, eğer tartıya çıkıp oradaki rakamı görmezsek vücudumuza ne olup bittiğini anlayamıyoruz. Ve bir beş on kilo aldığımızda ancak bunun farkına varıyoruz. O zaman da tabii biraz moralimiz bozuluyor ve biraz daha vazgeçme hissine kapılabiliyoruz. O nedenle tartıya küsmeyeceğiz. Tartı bizim arkadaşımız olur. Ben her sabah aç karnına günde bir kez tartılıyorum. Günde iki üç kere tartılanlar oluyor. Şunu da hemen söyleyeyim. Sabah ve akşam tartısı arasında minimum beş yüz gram, maksimum bir kilo iki yüz gram fark olur. Niye? Çünkü sabah aç karnına tartıldıktan sonra yediklerimiz, içtiklerimiz, havalar, ödemler vücuda girer ve öğleden sonra tartılırsanız eğer, hele hele akşam tartılırsanız minimum beş yüz gram, maksimum bir kilo iki yüz gram fark edebilir. O nedenle sabahları aç karnına günde bir kez tartılmak yeterlidir diyorum. Ee, ama siz yine de tartıyı sevmiyorsunuz ve her günde çıkmak canınızı sıkıyorsa eğer, gün aşırı ya da en geç haftada bir kez tartıyla aranızda bir bağ kurun. Peki tartıya çıktık. Kilo verdiğimizi gördük. Ne hissedeceğiz? Kilo veremediğimizi gördük. Ne hissedeceğiz? Buradaki duygular bizim kilo verme sürecimizi baltalar. Aman aman dikkat diyorum. Kilo verdiğimizi gördüğümüzde hemen şöyle bir düşünce gelir. Oh ne güzel kilo da vermişim, bugün yiyeyim yarın yaparım diye düşünürüz. Kilo veremediğimizi gördüğümüzde de ay o kadar uğraşıyorum olmuyor yiyeyim gitsin deriz ve tekrar kilo alabiliriz. Peki biz bu duygulardan nasıl arınacağız? Şöyle arınacağız. Kilo verdiğimizi gördüğümüzde kendimize söyleyeceğimiz cümle şu: aferin bana, bugün daha az yiyeceğim, daha iyi kendimi kontrol edeceğim. Kilo veremediğimizi gördüğümüzde de Şöyle bir düşüneceksiniz. Şimdi ben de bu bir kilo daha gitmemiş ya, böyle duruyormuş ya. <laughs> Ey Ayça diyorum, ne yaptım da o bir kilo hala duruyor. Burada üç faktör sorumludur. Ya tahılı çok yemişsinizdir, ya porsiyon büyüktür ya da yağlı yemişsinizdir. Bunun üçünü bir gözden geçirin ya da o gün egzersizi biraz az yapmış olabilirsiniz. Suyu az içmiş olabilirsiniz. Ben mesela şimdi düşünüyorum, <laughs> dün bin tabak kısır yemiştim. O kısır orada bir kilo olarak hala duruyor ne yazık ki. Demek ki iki üç gün ekmek dışı tahıl yemeyeceğiz. Ee, bu şekilde kendimizi kendimiz kontrol edeceğiz ki kalıcı olarak kilolarımızda baş edebilelim diyerekten. O nedenle eğer kilo vermek istiyorsanız, kilo kontrolünüzü elinizde tutmak istiyorsanız bir numaralı yardımcınız tartınız olsun.